Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün taş kağıt makas çilek yeme yarışı oynuyoruz.
Arkadaşlar taş kağıt makas yapıyoruz. Her taş kağıt makasta kazanan kendi çileğinden bir tane yiyecek.
Hı hı.
Ve önce hangimiz bitirecek? Çağrı mı? Zümra mı? Ben mi? Hangimizin çilek tabağı önce bitecek, tamam mı? Kızım ne yapıyorsun?
Hadi bakalım.
Bırak çocuğumuzu. Başlıyoruz arkadaşlar.
Başlıyoruz.
Evet oğlum dur bismillah.
Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas hadi.
Taş, kağıt, makas.
Ben kazandım. <laughs> Ben yiyorum bir tane.
Evet.
Arkadaşlar şu çileğe bakın.
Ben de yiyeceğim.
Oğlum hepsini yedin mi? Devirdin mi hepsini? Dur dur şöyle ye, adam akıllı ye ya. Şöyle bir otur. Otur güzel güzel ye bakayım. Bak şöyle bak. Ham ham. Ham ham oğlum ham. Ham bak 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 ham ham.
<laughs>
Ham ham ham. Arkadaşlar Fatma Zümra bunları kendisi topladı tarladan.
Evet, bir önceki videomuzda Fatma Zümra'nın tarlada çilek toplama videosu var arkadaşlar.
Çok güzel.
İzleyebilirsiniz.
Hadi koy yerine. Yerine koy. Hadi yap.
Hadi taş, kağıt, makas.
Makas.
Sen kazandın, ye bir tane. Hadi bakayım. Hadi ye ye. Senle de mi yapalım oğlum? Dur lan düşürdün. Düşürdün kerata. Al sen de ye. Al al ye. Al bir tane de sen ye.
Önünde olduğu için yere atıyor.
Al bir tane de sen ye.
Oyun oynuyor.
Lan bir tane de sen ye. Hadi kızım. Hadi seni bekliyorum. Oho sen öyle yiyene kadar ben hepsini bitiririm ha. Seni yıkacağım bu sefer. Seni bu sefer yıkacağım. Hadi ısır oğlum, sen de ısır. Sen de ısır al. Al sen de ısır. Ham. Ham. Tarla çileği oğlum bu. Pazar çileği değil.
<laughs>
Al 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 ısır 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 ısır. Oo. Mis gibi değil mi oğlum? Kızım yiyiver hadi. Seni bekliyorum. Oho. Hep ben kazanmak istiyorum. Hadi bakalım görürüz. Ben kazanacağım. Ben kazanacağım ulan.
Çağrı varken senin kazanman yani bilemiyorum. 3 tane çileği var onun.
Hadi bakalım görürüz.
Zümra'nın da var bir sürü çileği ama seninki daha çok gibi.
<laughs> Hadi. Hadi. Hadi.
Ben bitirdim.
Hadi. Bitirdin mi? Koy onu.
Aferin sana. Koy.
Koy onu şimdi taş kağıt makas yapıyoruz hadi.
Taş, kağıt, makas.
Hadi taş, kağıt, makas. İkisi de kağıt yaptı ya.
Hadi bir daha bir daha bir daha.
Taş, kağıt, makas.
Çağrı da yapıyor, farkında mısın?
Aa, ben yıktım.
<laughs> Bak bak. <laughs>
<laughs> Şimdi arkadaşlar şu çileğin güzelliğine bir bakar mısınız ya?
Sen de neyi pazarcı olurmuş ha?
Evet ya.
<laughs>
Çarpı pazarlık tarlası değil.
Pazarlık tarlası değil bu Çağrı.
<laughs>
Ne yapıyorsun lan?
Tabakla oynayacak.
Pazarlık tarlası değil bu.
<laughs> Pazar malı değil, tarla malı kızım.
Hadi taş kağıt makas.
Tamam.
Nereye gitti lan bunun çileği?
Taş kağıt makas mı yapacağız?
Taş, kağıt, makas.
Evet hadi.
Taş kağıt makas.
Ben yıktım yine. <laughs> Ben seni yeneceğim. Ben seni yeneceğim. Bak nasıl yiyorum Zümra.
Canım çekti, bir tane de bana verin ya.
Bak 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 nasıl yiyorum.
Bana yok mu?
Bak bak bak.
Bana da, bana da. Hey, sesimi duyan var mı?
Ne? Vereyim mi? Vermeyeyim değil mi?
Ver.
Yemesin.
<laughs>
Yemesin ya.
Yemeyeyim mi ben kızım?
Ye.
Neyse.
Ye.
Oy benim tatlı kızım. Teşekkür ederim.
Hadi taş kağıt makas hadi hadi.
Benim güzel kızım.
Anne.
Ver.
Hadi. Ne
Taş
Ben...
yapıyorsun?
kağıt makas.
Aa, Zümra yendi.
Aha! Hadi ye bir tane.
<laughs> Teşekkür ederim.
Oho bitirdin sen, olmaz ki öyle.
Ya ama bana sen vermedin, kızım verdi. Ne yapayım?
Hadi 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 ye bir tane, ye bir tane. Hadi lan. Ne yapıyorsun oğlum?
Bu yeşilmiş ama anne.
Yesene lan.
Değişelim mi?
Yesene lan. Yesene lan. Yesene lan.
Al oradan seç.
Oo, çok güzel değil mi? Çok güzel değil mi? Oo. Oo. Şunun suluğunu versene. Suluğunu ver, suluğunu.
Dur aşkım. Şu yeşilmiş diyor. Şununla seninkinden birini değiştirelim de.
Oh tabii. Oh.
Çocuk yemiyor. Yemem bak.
Hadi taş kağıt makas. Bitirsene. Oho.
Yavaş yiyor babası.
Ne yavaş yiyor ya. Baksana Çağrı bitirdi bir tanesini. Gömdü bir tanesini, gömdü. Oğlum nereye gitti bu? Ha? Buraya mı gitti lan? Buraya mı gitti lan? Buraya mı gitti lan? Buraya mı? Buraya mı? Buraya mı? Buraya mı? Buraya mı? Hadi yiyiver, hadi yiyiver.
Zümra. İnsanların canını çektireceksin. Nasıl güzel yiyorsun ya.
Hadi kız, hadi kız, hadi kız. Hadi kız, hadi kız. Hadi kız, kendi topladığın çilek mi onlar? He. Dur ne yapıyorsun? Dur, taş kağıt makas yapıyor.
<laughs> Hızını alamadı.
<laughs> Hadi, hadi.
<laughs> Taş, kağıt, makas.
Ben de sıra. Arkadaşlar en büyük çileği yiyeceğim şimdi. Oğlum ne yapıyorsun oğlum? Aa, bak şimdi çilek yiyeceğim ben, çilek çilek, bak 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 bak.
Seçeceğim.
Bakın arkadaşlar, arkadaşlar bakın. Bak bak bak.
Çok fena baktı sana. Bakışlara bak.
Çağrı. Çağrı sende çilek yoksa vereyim.
Hadi taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
İkimiz de aynı yaptık.
Ne oldu?
Taş kağıt makas.
Yıkıldım. Hadi ye.
Yıkıldın evet.
Al tospik.
Aa.
Tosbik, tosbik canım arkadaşım. Yesene oğlum bir tane.
Yemek istemiyor demek ki ya.
Evet olabilir. Hadi kızım.
Zorlama.
Yiyiversene. Oo. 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 Hepsini bitirdim diyor Çağrı. Nereye gitti oğlum onlar?
Yerlere.
Buraya git.
Hadi kızım yiyiver hadi kızım. Hadi kızım, hadi kızım yiyiver. Aa, ben yıkacağım seni.
Aa.
4. İkisi Çağrı'nın, ikisi Çağrı'nın.
Taş kağıt makas yapıyor Çağrı.
2, 4, 6, 7, 4.
Çağrı taş kağıt makas yapıyor.
Ne yapıyorsun oğlum?
<laughs> Şöyle yapıyor bak, farkında mısın? Böyle yapıyor elini sonra. Bak bak. Taş kağıt makas.
Darbukacı. Hadi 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 yiyiver, hadi yiyiver. Seni yıkacağım ben. No. Ben daha fazla çilek yiyeceğim.
No no no.
Nereye giden oğlum? Senin tarlan değil orası.
<laughs>
Zümra'nın tarlası. Hadi taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Ne yapıyorsun kızım? Hadi bir daha.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Yine Zümra.
Ye hadi, ye hadi, ye hadi. Yine yıkıldım arkadaşlar. Yine yıkıldım. Ben çocuğum lan. Ben çocuğum lan. Lan ben çocuğum lan. Lan ben çocuğum lan. Ben çocuğum lan. Lan ben çocuğum lan. Ben çocuğum lan. Lan ben çocuğum lan.
<laughs> Ay. <laughs>
A. A. Hadi yiyiver, yiyiversene.
Kardeşim ne yapıyor?
Allah'ım ya Rabbim. Oğlum ne istiyorsun sen benden? Hadi taş kağıt makas yapalım oğlum. Hadi. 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 Hadi bir daha. Aa! Hadi bir daha. Hadi bir daha. Hadi bir daha, bir daha, bir daha. Hadi bir daha yapalım.
Nasıl oynuyor?
Hadi. Ne yapıyorsun oğlum?
<laughs> Suyla oynuyor.
Hamur mu yoğuruyorsun?
<laughs>
Hadi bir daha, bir daha, hadi bir daha yapalım. Taş kağıt makas hadi. Hadi. Hadi.
Yiyiversene. Hadi çabuk ol. Çabuk.
<laughs>
Bir daha yapalım hadi.
Ben böyle gideyim.
Bir daha yapalım hadi.
Hadi bakalım 7 Zümra babası.
Hadi yapalım.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Ya yine Zümra arkadaşlar.
Oo!
<laughs>
Bir daha ye.
Hadi ye bakalım.
Oğlum hadi taş kağıt makas yapıyoruz. Hadi. Hadi. Hadi taş kağıt makas. Hadi. Hadi. Ben kazandım. Oley, ben kazandım. Ben yiyeceğim. Ben yiyeceğim şimdi, bak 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 bak, sana vermeyeceğim. Ben yiyeceğim şimdi. Ben yiyeceğim şimdi. Bak bak bak, ben sana vermeyeceğim şimdi, bak ben yiyeceğim. Nom nom nom.
<laughs> Numaracı.
Lan elimden aldı gör. Lan. Nom nom nom. Hadi taş kağıt makas. Hadi. Hadi. Oğlum taş kağıt makas diyorum, bak bak. Bak bak, taş kağıt makas. Taş kağıt makas oynuyor. Lan gelsene lan buraya.
Sıkıldı.
Nereye gidiyorsun?
Oh, tabağa düşürdünüz.
Sen tabağı boş ver. Al şu suluğu. Suluğu al. Su.
Anne pijamamı takamadım. Ayağıma üstten geldim.
Hayır.
Taş kağıt,
Hadi. Hadi bir daha.
taş kağıt, makas.
Ama olmaz öyle. Sen benimkine bakıyorsun da ondan sonra yapıyorsun. Hadi.
Taş kağıt makas.
Ha, bende sıra. Ben yiyeceğim.
Ama demin ne güzel yapmıştım.
Hadi.
Taş kağıt makas.
Ha, olmadı.
Taş kağıt, taş kağıt, makas.
Ha, olmadı.
Keser seni, keser kağıdı.
Hadi ye. Ye hadi.
Hadi ye kızım.
Hadi ye. Hadi ye. Hadi ye. Hadi ye.
Seni kestim ben bana.
Çabuk ye hadi. Çabuk ye hadi, ben yıkacağım bu sefer seni.
Zümra kaç tane çilek kaldı? 2 tane mi kaldı kızım?
2 tane kaldı benim de, 2, 4. 4 tane kalmış. İkisi Çağrı'nın.
Evet.
Benim değil. Oğlum illa aşağı atacaksın. Atınca ne geçecek eline? At hadi. Hadi at. At bakalım ne geçecek eline. He? Sonra ne olacak? Ne olacak he? Nereye gideceksin? Sen de gitmek isteyeceksin. He? Zümra'ya atacak şimdi arkadaşlar aşağıya. Bu sefer Zümra'ya atmaya çalışıyor arkadaşlar.
<laughs>
Zümra'ya kafasıyla iteklemeye çalışıyor kocaman kızı ya. Kafasıyla iteklemeye çalışıyor Zümra'yı aşağı atacak. Aha Zümra sıra sende. Zümra sıra sende. Zümra geliyor, sıra sende. Zümra'yı at aşağı oğlum. Zümra'yı at aşağıya. At, at Zümra'yı.
Az kaldı.
Zümra'yı at aşağıya. At, at Zümra'yı at.
<laughs>
<laughs>
Aa diyor bir de. <laughs>
At Zümra'yı aşağıya hadi. Hadi at hadi at.
Anne ablasına sarılıyor bu çağrı.
At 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 at.
Evet.
Sarılmak mı? Kızım aşağı atacaksın diyor uğraşıyor seni. At Zümra'yı aşağıya, at Zümra'yı aşağıya. Ablaya at, ablaya at, at, at aşağıya, at aşağıya. At aşağı şunu al da at şuraya at. At aşağıya at.
<laughs>
Çabuk giyiver hadi. Hadi Çağrı atacak seni yoksa aşağıya. Oh, ho, ho. Arkadaşlar büyük bir güreşin içine girdik. Hadi hadi yapalım bir tane daha. Bir tane daha, bir tane daha.
Hadi.
Taş kağıt makas.
Olmadı. Hadi.
Taş kağıt makas.
Ha ben kırdım seni.
<laughs>
Sıra bende. Bak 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 bak.
Kazanana ne ödül var? 500 lira mı?
Tabii. Hadi.
Tamam.
Taş kağıt makas.
Aha ben kazandım yine.
<laughs>
2-2 kaldı, evet. Hadi Zümra, yenmelisin kızım.
Hadi. Hadi öyle değil, şöyle yap.
Taş kağıt makas.
<laughs> Ya Zümra, babaya yenilmek için resmen yapıyorsun.
Ha!
Ben yapacağım, ben yapacağım. Taş kağıt makas.
Hayır.
Kesti babayı. <laughs> Son 1-1 kaldı değil mi?
Hadi. Hadi. 1-1 kaldı. Kim kazanırsa o yeniyor. 500 liram isterim şimdi. Şimdiden isterim 500 liramı. Ben arabamı masraf edeceğim 500 lirayla. 500 liramı isterim. Sen ne yapıyorsun oğlum? Orada ne gördün de almaya çalışıyorsun?
Ablasıyla güreşiyor. <laughs> Gülüyor orada bir şeylere. Aa!
Hadi yiyiver yiyiver. Senin bekleyeceğim ben akşama kadar ya. Hadi. Hadi yiyiversene. Oha. Sen çilek yiyeceksin de toplarken bu kadar yavaş toplamıyordun ama. Çat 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 koparıyordun.
<laughs>
Ha. Hadi lan. Hadi lan. Lan yaramaz. Yaramaz. Hani bir yaramaz diyordun ya, bir de bakayım nasıl diyordun.
Yaramaz.
Sensin yaramaz. Şaşkalos.
Şaşkın seni.
Ha sen çilek mi yiyeceksin oğlum? Al kendi çileğin var lan. Ye şuradan atıyor.
<laughs>
Aa, Zümra'nın iki tane kaldı arkadaşlar. Benim bir tane kaldı.
Hayır, o zaman senin de iki tane. Hayır hayır hayır, öyle şey yok.
Hadi.
Aa, ben yıktım. <laughs>
Of ya. Dın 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 dın.
Ama ben yapacağım bu sefer, tamam mı?
Bitti ki kızım, babanın çileği kazandı baba.
Paralar benim. <laughs>
Ama bir tane daha var senin.
O Çağrı'nınmış.
Arkadaşlar, <clears throat> başka hangi oyunlar oynamamızı istiyorsanız Fatma Zümra, Muhammed Çağrı ve ben. Ben kazanıyorum genelde ama siz yine de yazabilirsiniz. İstediğiniz oyunlar oynayabiliriz arkadaşlar. Fatma Zümra'nın bu suratını görmek istiyorsanız bir dahaki sefere görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Kaybetme suratı bu. Kaybetti. Gül oğlum gül. <laughs> Gülsene lan. Gül ablaya. Ablaya bir de sen gül hadi. Hadi bir de sen gül.
Küstü gitti.
<laughs> Ne oldu? <laughs> Bu çilek benim de nereden çıktı bu? Yesene oğlum.
Yerden çıktı.
Oğlum yesene bak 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 çok tatlı. Ablan kendi elleriyle topladı oğlum.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.
Hadi lan. Hadi lan.